Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi video çektiğim için kasabilir. Şu şeyi değiştirecektim ya, ben onu bir değiştireyim ben. Burada arkadaşlar daha hızlı kupa kasmak için Kanada K yapabilirsiniz. Veya United Arab Emirates. Dil Türkçe olsun tabii ki de. Buradan karakter yükseltsem mi bilmiyorum. 51 tane karakterim var gördüğünüz gibi. En çok istediğim karakter de arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Ya biliyorum ismini de Leon yani.
Invisibility!
Mesajlar gelip duruyor. <clears throat> Şimdi ne oynasak bilemiyorum. Dynamike mi oynasam? Bibi'yi kasayım.
Tough as nails, hard as a rock.
Yükseltmeyeyim ama yükseltmesem canı veya hasarı çok olmaz. Yükselteyim ben Bibi'yi.
Batter up!
Sadece bir tane kostüm var. Bibi'yi de yeni çıkarmıştım. Hatta kasıyorum böyle. 20 rank 30 rank yapacağım işte öyle. Çift hesaplaşma seviyorum. Benim 3 tane yok. Aynen 3 tane sevdiğim map var arkadaşlar. Bir tane hesaplaşma, savaş topu, bir de nakavt. Çift oynayacağım. Çifti seviyorum çünkü. <clears throat> Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yoksa büyüyemeyiz arkadaşlar. Ne zamandır video çekmiyorum zaten, yeni geldim. <clears throat> Ben bunları biliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir sakin yere gidip geliyorum hemen. Arkadaşlar benim adamı vurmuşlar ya. Nereye gidip gelmiştim, sakin yere gittim. İnterneti çekmeyebilir ama.
I'm a cool cat.
Çok vurmuş galiba. Mesela aynen
I still love you.
adamların yüzü çok arkadaşlar. Şunu bir vurabilirsem. Evet, çok cidden güçlü arkadaşlar. Ve gerçek.
I'm number one, baby.
Vuramıyorum.
You made a big mistake.
Ya abi sen nasıl seviyorsun? Değme bana. Ya abi sen hiç sevmiyorum ya.
I'm a cool cat.
Sabretmeye çalışacağım arkadaşlar. Miko burada herhalde.
Hey, show some respect.
Şurada. Gelirse belki bir tık alabilirim.
I just want to be
Bir yük alabilirim. Bir yük alabilirim. Şunu da alayım.
I'm a
Aslında Minecraft çekip Minecraft videolar da gelir arkadaşlar ama konsoldan gelmeyebilir.
I still love you.
Bunu alırız, bunu alırız. Çok vuruyor zaten. Vurdu mu?
No!
Enzo takılmış ya.
Hey, show some respect.
O gitti.
I'm a cool cat.
Tamam.
I'm a cool cat.
Birinci maçımızı kazanacağız gibi arkadaşlar ama henüz gerçek gördüğünüz gibi.
El Primo'yu alırım. Çok kolay. Vur artık. Ah be, aldım onu. Onun ikisini de canım. Adamın gibisin Emz. Şey Emz diyorum ya. Colette ya. Tekrar oynayalım mı? <clears throat> Evet, oynuyoruz. Ben artımızı aldık. Çok iyi arkadaşlar. Videomuz kaç dakika olmuş? Videomuz 3 dakika 50 saniye. Bu maçta oğlum niye bu maçta herkesin Colette kostümü aynı ya? Colette kostümü gibi. Aynı bizimki gibi. Bas kanka bas. Kanka sen onu kır da ben şey yapayım ya.
Still love you.
Kır onu kır. Ben seni kırayım. Edgar var. Gel Edgar alalım. Edgar'ı. Şey atıyor, şey atıyor, gitme. Şey atıyor, gitme. Gitme, gitme. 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 Aga gitme. Öleceksin, gitme. Gir.
I'm a cool cat.
Bizdeki kız herhalde daha yeni ısınma bakın.
I still love you.
İkisini de aldım. Çok iyi yaptım ben. Frank'i bir ihtimal alabilirim.
I'm a cool cat.
Şuraya bir geçeyim.
I see you.
Sadece dediğim gibi bir ihtimal alabilirim. Frank şuralarda pusuyor olabilir çünkü çok pusuyorlar.
I'm a
Zaten dedim ben size. Kaç? Kaçayım mı? Ölmem ben mi? Çok oynayamadım ama yani. Colt zor biraz, uzaktan oynuyor Aa, şey var.
I'm a cool cat. I still love you.
Türk birisi var ama güçlü. <laughs> Haso. Hasan herhalde ismi. Bak işte.
Watch it, nerd!
Oh. Tam daha geçecek. Aslında bizimki alır onu.
I'm a cool cat.
Sen oradan ben buradan. Sıkıştırırız. Tamam, aldım ben. Yükü almasa çok iyi olur. Al onu.
I'm a cool cat. I still love you.
Vursana. Ya vursana. Colette ne yapıyorsun be kanks? Tamam, sıkıntı yok. 8 artı da aldık. Çekmeyelim. Basıyoruz. Bakalım ne çıkıyor lan? Güzel bir şey çıkıyor. Mortis'e kostüm mü çıktı diyecektim oğlum, Mortis çıktı. Çok iyi.
Bir şeyden mi çıkıyor? Edgar'a kostüm. İstiyordum bu kostümü, çok iyi.
All right, who needs divine intervention?
Ama yok. Melek istiyordum ben ya. Çok iyi iki tane şey çıkardık. Bir kostüm, bir de Mortis çıkardık karakter. Bayağı iyi oldu. Mortis'imizi kasalım o zaman arkadaşlar. Bu videoda. Toplam 52 karakterimiz oldu. <clears throat> Markete yeni bir şey gelmiş. Bir de ona bakayım. Ha, tamam. Şu ayarladım, bunun sesini kısabiliyor muyuz? Müziği kapattık. Şöyle. Okey, ben niye bir hala seçili?
Prepare to face divine disinterest.
Ama Edgar kullanan da. Biraz şapkalı. Okey. Büyük ihtimal bu iki kere daha maç kazanırsam veya ikinci olursam belki bir kostüm çıkartabilirim. İki tane daha veriyor ya arkadaşlar melek. Çok iyi oldu ya. Sevindim karakterin olmasına. Ama daha iki seviye mi ne ya? Tam bakamadım da. Bir kere yükselttim daha. Ya Colt alırım. Colt'ta bir sıkıntı yok. Yapma, o alacak, o alacak. Çabuk oyna. Gerçek gibi duruyor. Aldım. Bunu aldım, bunu aldım. Abicim yükü niye almıyorsun Barley? Ve senin zaten oynaman lazım. Anam. Çok iyi kaçmadım mı? Çok iyi kaçmadım mı?
I am a creature of the night.
Okey.
My excellence is undeniable.
Undeniable seviyorum ya. Bu undeniable falan. Ya abi bir de kill çalıyorsun ya utanmadan.
I am a creature of the night.
Bunun adamı nerede ya? Aşağıda. Gizem mi? Evet. Ben de oradan. Okey, gitti. 200 daha verdi. 264 verdi galiba. Aynen, bunu bir alalım. Ben bu hesapta Leon'u açmıyor muyum? Yok. Ben diğer hesabımda açıyordum Leon'u, doğru. Şimdi bunu oynayalım, devam edelim arkadaşlar. En sonunda ID'mi göstereceğim arkadaşlar. Bana istek atarsanız beraber kupa kasarız arkadaşlar. Videomuz kaç dakika olmuş? Videomuz 9 dakika tam tamına 5 saniye. 9 saniye, 9 dakika 5 saniye. Neyse. Frank'in olması iyi oldu bize.
I am a creature of the night.
Frank sen onu kırsana kanka, ben şuradan gelenlere vurmaya çalışacağım. Öyle.
Nasıl? Ama ya Brock nasıl ölmedin kanka? Lan orada kaç kaç. Abi ben doyum doyu kicker ya. Ben doğduktan sonra gitti ya. Yapma ya. Alma alma. Tamam, iyi ki de almış Allah'tan arkadaşlar. Yoksa alamayacaktım. Geliyorum şimdi. Şöyle ben çaldım galiba. Çaldıysam kusura bakmayın. Ben çaldım. Neyse. Aldık onu, aldık onu. Kilim yok, kilim yok, kilim yok arkadaşlar, kilim yok. Kilim yok, benim almam lazım. Şunu kırayım, benim almam lazım ya. Hank var, Hank alırım ben. Önce bizimki yanıma vursun, hasar attıktan sonra ben alacağım. Asist yapalım. Bizimki nasıl alıyorsa şimdi bizimki vuracak. Ben orada mı adam? Tamam, çok iyi. Şimdi asistimizi kasıyoruz, çok iyi. Ne bir şey çıkıyor? Evet, kötü bir şey çıkacak. Böyle bir kötü bir şey çıkacak. Evet, belli. Birden akavat girelim arkadaşlar. Ben şuradan bir bakayım. Ben 21. sıradayım. Okey. Abi sevdiğim karakterler arkadaşlar Colt, Edgar, Max, Mortis'i de seviyorum, böyle sürekli dalıyor yani, öyle sıçrıyor. Ha bir de Miko evet, iyi hatırlattı. Böyle sıçrıyor ya, çok iyi oluyor ya. Ben Brock'u belki alabilirim ama belki. Brock'u alabilirim belki. Oğlum ben duvarı yaladım ya. Saldırı. Abi kill alamadım. Kill alamadım ya. Orada çalabilirdim de şu Stu'yla Brock'u çalamadım. Çaldım. Ben vurdum mu bir tane? Yok oğlum, ben bir tane bile vuramadım. 0 kill'le ne yaptım ben? Tamam, 10 artı verdi, iyi. Çok iyi. Görevimiz varsa görev yapalım arkadaşlar. Bu arada ben Colt'u çok sevdiğim için birazdan da şunu söyleyeceğim. Görevimiz varmış. Bunu yapalım. En sondaki şeyi de alayım, videoyu bitireyim arkadaşlar. İki tane melek şeyini. Star'ını. Burada mesela ben 11 dakika 58 saniye. Bakın ben yüksek <clears throat> şeyli karakterleri aldım mı?
So many specimens to discover. This is most unfortunate.
Yüksek karakterleri, yüksek seviyeli karakterleri aldım mı? Böyle geliyor işte. İnternet sorunu dedim arkadaşlar, oluyor. Sevdim o. Oyunu. İnternet sorunu olmayan var. Atamıyorum gördüğünüz gibi. Ben çok seviyorum.
Çok iyi, çok iyi. Ha, çok iyi. Gelme. Dayanamam ki abi. Bir de ben kolsuzum zaten. Adam şuradan bana doğru geliyor. Ben ta şuraya fırlatıyorum ya. Şuradan birisine ya da şuradan bir de bunu. Çok iyi. Frank çıktı, Frank çıktı, Frank çıktı. Bana burada helalsin. Bu maç bizden. Bu sefer bizde gibi. Gelme. Gelme. Bizimki vurdu onu. Vurdu. Tamam, iyi gidiyoruz. Bunu da kazanırsak çok iyi olur abi. Frank GG. Yapma. Gelme. Helalsin. Dayanamam ki. Dedim ben aga ya, ben kolsuzum ya. Tamam abi. En iyisi arkadaşlar biz bir savaş topu kuralım. Savaş topunu da Edgar'ı alayım. Hem kostümü denemiş olurum. Hem de bir güzel olur. Şöyle maksimum yükseltelim. Kaç seviye oldu? 3, şöyle 4 yaptık. Çok iyi yaptık. Normalde bende bir tane kostüm vardı. Orada kara maskeli. Şey Edgar.
All right, who needs divine intervention?
Bu kara kostüm almamız çok iyi oldu arkadaşlar. Hem de bayağı iyi oldu. <clears throat> Ama yüksek şeyler geliyor dediğim gibi. Karakterler kullandığım zaman geliyor.
Why am I always
Ben de şeylerden
Back on the grind. Giving and selling tanks.
yapma ya. Burada konuşamadım bir an. <clears throat> Bu arada çok iyi takım gelmiş bize.
Guess I have to be heroic.
Açacaksınız mı?
On the grind.
Geliyorum. Helalsin SR'ye.
Miracle here.
Tamam, çok iyi gol attı. Gol attı galiba.
Guess I have to be heroic.
Ya El Primo nasıl kesersin sen?
El Primo var. Hadi ne yapıyorsun? Kol.
You've met your divine match. In the name of pearlescent righteousness. There's a miracle here.
Ya. Çocuklar ne buluyor ya? Haklısın abi sen.
Divine intervention.
Şöyle baksana şöyle. Kazandık. Hızlı oldu biraz.
I'll wing it. I'll wing it. Literally. Literally.
9 artımızı aldık. Video 16 dakika 33 saniye. Şunu hiç oynamadım gibime geliyor. Oynadım mı hatırlamıyorum. Çiftli oynamaya devam edeceğim Edgar'la. Çünkü o sondaki şeyi alıp bitireceğim. Onu almadan olmaz arkadaşlar. Onu da alalım. Tam olarak videoyu bitirelim. Belki 20 dakika olur. İnternet sorun falan var. Bir daha bir tane daha çıkar herhalde. Şimdi arkadaşlar bende koruma yok Edgar'da aksesuar olarak.
All right. Who needs divine intervention?
Oyna kanka.
Back on the grind.
Kanka oyna ya. Aldım ben onu. <clears throat> Burada adam olabilir. Sen oradan oyna. Evet. Şöyle. Şöyle.
Ruining my beautiful aura.
Back on the grind.
Çok iyi. Takım arkadaş buradan mı? Yok. Tek gelmiş bir buraya. Okey.
I'm too angelic for this.
Tahta şey yapacak. Hepsi birbirine var. Benim oraya toplandı oraya. Ha, aa Edgar'la hem görevimiz varmış. Abi ya Mortis mi kassam bilmiyorum ki. Bir dahaki videoda arkadaşlar şey gelebilir. Neydi, nasıl söyleyeyim? Mortis'i kasma gelir 15 seviye veya 20 seviye yapma gelir.
I'll wing it. I'll wing it. Literally.
Net gelir ya.
Literally.
Diğer video net Mortis de gelebilir. Kesin.
Back on the grind.
Cingili cingili cingili.
Ruining my beautiful aura.
Surge oynadı. Bir de Surge oynadı ya. Oyna. Oynama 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 oynama. Gelsen oraya gitsen 1400 alabilir ya. 1400 çok bayağı.
Miracle here.
Ulti atacak galiba. Şuraya doğru gidecek. Geri mi gitti? Şaka mısın?
Back on the grind.
Gel buraya, kaçma. Shelly kaçma ama ultisi var ya. Pezevengin. Alabilir. Abi Shelly öyle ultimi kullanılır. Shelly GG. Bir kişi burada. Aybüke. Ya kanka yeter. Kanka yeter. Kanka yeter. Çok iyi. Pezevenk gibi alamadım ya.
Back on the grind.
Gel buraya. Oo. En seviye deri. Ya Aybüke yaptın ayıp. Söyleyeyim, bunlar ikisi kız, okey. Oy, çok iyi oynadı. <coughs> Çok iyi oynadı arkadaşlar.
Back on the grind.
Çok iyi oyundu. Ben oyunun için çok teşekkür ederim kanka. Bakayım bu olmuş mu? Yok, son iki tane kalmış arkadaş. Yok, son bir tane kalmış. Bu arada arkadaşlar Mortis'e devam edelim. Bir şey olmaz. Şu an kaç seviye? 4 seviye Mortis'imiz. 29 kupada şu an. 2 seviye. Kademesi 2 seviye Mortis'e. Mortis'e bir kostüm çıksa var ya çok iyi olur. Ama Leon var. Ben Leon alamıyorum. Leon. Lan Leon bizden miymiş? Bendenmiş. <clears throat> Kanka Leon bana bir yardıma gelsene kanka. Kanka bir insan yardıma gelir. Sen beni bana saldır saldır. Şeyim yok. Helal tamam. Çok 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 çok. Oğlum bunlar beraber geliyor. Ben de onlar yapacak sanırım. Çok iyi.
I am a creature of the night. Time to brawl.
Okey Leon. Oynayacak. Oynamadı. Ben oynadım. Oğlum sen de çok çok çabuk. Leon'la bayağı iyi oynadık ya.
Onu söyleyeyim. Tamam, çok iyi oynadık. <clears throat> Seviye yaptık Mortis'i. Çok hızlı geçti. Tamam. Şu an kupamı da göstereyim arkadaşlar size. 20.900. Şurada da size en yüksek karakterimi göstereyim. Daryl, Larry ve Levir olması lazım. En çok kupa. Larry ve Levir olması lazım. Evet. Doğru tahminim. Arkadaşlar şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim şimdi. Mortis'in devamı gelecek. Bu arada arkadaşlar size şunu göstereyim. Ben şunu hiç görmedim. Bakın şurayı. Mortis'in şu yanındakini görmedim hiç. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın bu var ya, onu hiç görmedim arkadaşlar. Ama beni izlediğiniz için yine de teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri baya ve baya çok seviyorum. Hatta arkadaşlar şurada kostüm alabiliyorsam kostüm alayım diyecektim. Sizin için Gala Mortis'i aldım arkadaşlar. Kostümümüz olsun diye. Bunu seçiyorum şimdi arkadaşlar. Hem Mortis çıkardık hem de kıyafetini aldık. Ben çok mutlu oldum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.